Arkadaşlar bugün sizlerle E T S ikiye nasıl Türkiye haritası modu atılır onu göstereceğim. Sesim biraz bozuk geliyor biliyorum. Ee, mikrofonum yok. Bilgisayarımın mikrofonundan konuşuyorum. O yüzden bozuk geliyor sesim arkadaşlar. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Yarı yazıyoruz E T S iki Türkiye haritası. En üstündekine tıklayınız arkadaşlar. En üstündeki olan en iyisi demektir. Evet arkadaşlar, böyle bir yer geliyor. Değil mi? Ama böyle bir yerden indirmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Geliyor sizin oyunun, yani E T S ikideki oyun sürümünüze kesinlikle bakın. bir nokta on dokuz mu yoksa bir nokta yirmi mi? İkisi de geçiyormuş bu, e, indirmede. Ama benimki, e, bir nokta yirmi üç olduğundan ben bir nokta yirmi üç indireceğim. Evet, yazalım haritası. bir nokta yirmi üç arkadaşlar. Zaten bir tane, e, şey var bu arama sonucumuzda. Görün yani. Başka bir şey yok. Bir tek bunu indirebilirim ben. Eğer sizinki bir yirmi dört, bir on dokuz, bir yirmi, ne bileyim bir yirmi beş ise başka şeyler indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya yazın. Ee, gelen doğru değilse oyun sürümüze bakıp buraya yazın, ee, ve ona göre indirin. Arkadaşlar başka hiçbir yere dokunmuyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. Evet, bir tek buraya dokunabiliyorum ben. Yani buraya. Free download diyoruz. Arkadaşlar yeni gelen sekmeyi hemen kapatıyoruz. Hiçbir şey yaramayacak. Download file yaz, yazıyoruz sonra arkadaşlar. Ben indirdim bunu. Ee, indirdiğim için e, şey bir saniye arkadaşlar kapatayım. İndirdiğim için bunu iptal ettiriyorum. Size gösterdim. Free download dedikten sonra, yani buradan Free download dedikten sonra buradan da download file deyin yine sekmeyi kapatıp ondan sonra e, indirin arkadaşlar. Ben indirdiğim için biliyorsunuz ki şey yapacağım. İndirdim ve baktım. Oyun işe yarıyor. Arkadaşlar bana böyle bir dosya indi. R A R dosyası. Ben bunu direktmen atmayı denedim. Yani ilk kez biliyordum ben de. Ee, ama E, herkes de şöyle bir şekilde indiğinden bana böyle iniyordu. Bu R A R dosyası arkadaşlar. Ama bu ise WinZip. Ne bileyim R A R dosyası olarak e, ondan sonra not defteri olarak inerse kesinlikle öyle açmayın. Sağ tıklayın. Birlikte aça dokunarak WinZip aplikasyon e, şey yapın. Size böyle değil. E, benim açtığım gibi gelirse, yani biraz değişik olabilir. Benim açtığım gibi gelirse tamam, sıkıntı yoktur. Arkadaşlar burada iki tane S C S uzantılı dosyamız var. İkisi de zaten burada. Gördüğünüz gibi. Ee, bilgisayara giriyoruz. Bunu böyle masa üstüne atın. Böyle bu şekilde. Mas masa üstünden e, kesin bilgisayarlara gelip e, belgelere tıklayın. Euro Truck Simulator ikiye tıklayın. E, ve burada zaten mod indiriyoruz. Moda girebiliriz bir tek. Burada e, onun ikisi dediğim gibi denedim. İşe de yaradı. E, bu yüzden benim atmama gerek yok arkadaşlar. Şimdi gireceğiz, bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açtım. E, size göstereyim olmazsa. Şöyle arkadaşlar mod yöneticisine tıklayın. Şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. İkisini de ikişer defa tıklatın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle iki defa tıklatın. Ve değişiklikleri onaylayın. Ondan sonra oyuna devam etmeyin. Benimki biraz arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Biraz daha, biraz daha. Az bir şey daha. Ve indi. Geldi işte. Arkadaşlar tekerleğiniz beyazdır değil mi? Gördüm. Size bir uyarı gelecek. İlk önce onu okuyun ve tamam deyin. Ondan sonra tekerler değişiyor zaten. Kırmızı oluyor. Şimdi artık hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Edirne yenilenmediği için şey İstanbul falan yok. Ama ben güncellediğimde İstanbul falan indirebilirim. Ee, ve Çanakkale, İzmir. Sadece bu kadar. Çeşme'de var zaten gördüğünüz gibi.
Çeşme'yi de eklemişler. Edirne'den başlıyor, Çeşme'yle de bitiyor. Yani İzmir'le bitiyor diyelim. Evet, böyle ve bunun devamını indirmeye devam edin. Böylece tam Türkiye'niz oluşacaktır arkadaşlar. Şu an Karadeniz bölgesinin hepsi inmedi. Samsun falan var. Aha, İstanbul. Ee, İstanbul var. Şuralarda Sinop, Samsun falan var. Ee, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle olacak. Ee, bugünlük bu kadar. Başka E T S iki ya da başka oyunlarda e, başka şeyler yapacağız. E T S ikide başka şeyler yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.